Evet arkadaşlar. Ay kapı çarptı, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok burada ışık vurmuyor ya. Çok karanlık çıkıyorum. Sizlere bugün arkadaşlar bayramımızın birinci gününü vloglayacağım. Bayramda neler yapacağız hiç bilmiyorum ve evimde değilim bayramda. Şu an tatildeyiz. Ablamın yanında. Öyle evde olmamak daha iyi bayram günü çünkü her yer et, koyun tarzı şeylerle uğraşıyorsunuz. Burada uğraşmayacağım. Şu an ablamın yanına gideceğim. Kahvaltı hazırlayacağız ve kahvaltı edeceğiz. Sonra kahvaltıdan sonra giyineceğiz. Ha bak geliyor benim aşkım. Bayramın birinci gününü vloglayacağım. Neler yapacağız? Böyle. Ne size göstereyim, kahvaltı hazırlayacağız arkadaşlar.
Aa, evet buradan koymuşlar.
Dışarıya mı? Dışarıda yiyelim. Servis tabaklarda getirin. Kaç kişiyiz bir tek? Evet arkadaşlar, biz kahvaltı hazırlayalım ve sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi sofraya hazırlıyorlar. Buraya ayrı kişi bizim masayı da gölgeye at Burçin. Şöyle kaçacak arkadaşlar.
Dışarıda kahvaltı edeceğiz. Onun üstüne sofra sereceğiz.
Evet.
Sonra da sandalyeler.
Sofra nerede Dilara?
Bakmam yok.
Biz arkadaşlar sofraya serdikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar Burçin şu an sandalyeyi götürüyor.
Sen oraya kalk, seni göstermez. Boğazıma değil.
Dikkatli olsana.
Sofra bezi bulman lazım dedim. Esra onu buraya katsaydın.
Dilara da burada.
Bizimkiler uygun olsun.
Esra sen ben bir sofra bezini arayacağım ben.
Evet Dilara bul. Dilara. Sofra bezini bul. Buket'e sorsaydın keşke.
Öyle yapalım.
Tamam hadi bay bay.
Arkadaşlar böyle hazırladık. Daha birkaç eksik bir şey var. Biz de Dilara ile birlikte bakkala gideceğiz ve ekmek alacağız.
Bakkala gidiyorum. Sonra ben yukarı çıkacağım.
Sonra gelince ne yapacağız?
Sen de sola.
Yukarı değil, aşağıda değil, yukarıda.
Hayır evde de değil. Şeyin içinde hadi kaçalım. Ha?
Allah!
Oha.
Kaç tane ekmek alacağız?
Dur arayayım sen geç.
Arkadaşlar parayı alıyoruz. Kaç tane alacağımızı söylemeden gidiyoruz biz. Böyleyiz.
Söylesene eksik.
Bakın.
Ay. Oha yok.
Çok kötü bakıyor. Korkuyor, yaklaşsak saldıracak bize.
Oha kokete bak.
Ama yazık ölecek.
Ay siz niye bu kadar büyüksün? Ay titriyor mu?
Korkuyor.
Ya. Buket. Kaç tane aldın?
Arkadaşlar kesilecekler diye korkuyorlar. Çok üzgünüm.
Evet.
Tamam. Bakkala yaklaştık sayılır arkadaşlar şöyle. Fazla uzun çekmeyeyim. Çünkü zaten tüm günü vloglayacağım için uzun olacak.
Diyor ki bir tane poğaça alın diyor, gerisini ekmek alın diyor.
Tamam. Görüşürüz. Arkadaşlar kolayı aldık. Kola burada 40 TL. Adana'da 34 TL diyebiliyorum ben, 35.
Ne aldık böyle?
Böyle. Şu açıdan çeksem daha güzeldi. Böyle arkadaşlar. O yüzden bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz.
Sinek geliyor.
Yani yerken de açarım biraz. Arkadaşlar benim tabağım şu an bu şekilde. Dilara'nkini de ben hazırladım. Böyle katıyoruz. Zevk olarak tekrardan alıyoruz. Bu şekilde burada yiyor. Böyle. Böyle bir yer tane gözlemeli böreğimiz var. Ve yiyecek. Evet arkadaşlar, şu an en son kahvaltıda çekmişim. Şu an saat, yani biz kahvaltıyı 11 gibi ettik arkadaşlar. 12.30 gibi yukarıya çıktım. Şu, uyumuşuz arkadaşlar. Saat şu an 2.30 ama Dilara uyumadı. Tuğçe ile ben uyudum. Tuğçe yere yatmayı tercih etti. Ben koltukta yattım. Şöyle. Öyle arkadaşlar, uyandım birazdan. Telefonumu şarja takarım. Birazdan hazırlanırız. Hava o kadar sıcak ki. Yani bilmiyorum. Daha akşamüstü denize de gideceğiz. Bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda çekmeye devam edelim belki.
Arkadaşlar biz Burçin'le kahvaltıdan sonra biraz aşağıda oturduk.
Anlattım mı?
Anlattım mı?
Evet.
Bakmadım kayıtlara, o yüzden kusura bakmayın.
Benim telefonda şu an. Şu an
Uyuduk arkadaşlar.
uyuduk arkadaşlar. Böyle giyindik arkadaşlar. Kombin dün dediğim gibi olmadı. Diğer videoda görürsünüz. Değiştirdim farkında.
Ben de değiştirdim. Çünkü uyumlu bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bizim kombinimize bakmayın siz. Biz Burçin'e çok değiştiririz. Beğenmediysek. Öyle aşağı iniyoruz şu an kızların yanına. Arkadaşlar öyle bir yorgunluk var ki üstümde. Anlatamam size ve su kıtlığına girdim ben. Su içmem lazım. Üstümü göstersene Burçin.
Ha?
Oradan tut. Ben de senin üstünü göstereyim giderken. Dur. Gözükmüyor.
Gözüküyordur belki.
Ey ey. Ey kamerayı. Evet gözüktü ama terliğim de gözüktü. Gel.
Şimdi ben de böyle giyindim arkadaşlar.
Gel Burçin.
Değil mi? Şöyle.
Ben koşuyorum. Su kıtlığına girdim.
Bu pantolon çok kısa arkadaşlar. Tatillik yerde giyebiliyorum ama normal hayatta giyemiyorum. İnsanlar çok bakıyor. Giyiyorum aslında.
Böyle yürüyorum. <laughs> Arkadaşlar şu an kızlar okey oynuyor. Onları gösteremem çünkü çocuk da var bir tane yanlarında. O yüzden sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an geldiğimiz yere geri döndük Tuğçe'yle. Tuğçe yukarıya çıktı. Şuraya toka takıyorum çünkü saç için.
Ben suyumun yukarıdan olduğunu bilseydim yukarıda içerdim. Susuzluktan öldüm.
Ben de hadi gel.
Aşağıda dediler bize. O değil hadi içemediler diyelim.
Bir şey getirdi.
Birimiz yanlış anladık. Biz, ben de mi sen de mi yanlış anladın?
Sana öyle söyledi.
Ben de öyle anladım, duydum.
O ne dedi?
Esra'yı almadık dedi. Tamam baby arkadaşlar yine benim canımı sıkıyorlar.
Görüşürüz.
Sıkmayın benim canımı, alın.
Görüşürüz. Arkadaşlar şu an biz okey oynadık.
Ben oynamadım.
Esra ile ben oynadım.
Ben boyama oynadım telefonda.
Bir normal oynadık. Bir de 101 ikisi de Esra ile biz kazandık arkadaşlar.
Demire çarpma.
Şu an yukarıya çıkıyoruz.
İnsan koş.
Denize gideceğiz ve denizde ayrı bir video çekeceğiz ama oradan birkaç videoyu buraya katacağım arkadaşlar.
Evet.
Çünkü bayram vlogu ya bir gün.
Let's go. Hadi gidelim.
Şimdi ikinci kombinimizi giyeceğiz şöyle arkadaşlar. Ve çok güzel resimler çekildik. Onlar da ışık açısına göre felaket güzel çıktı.
Instagram'dan Burçin Tuğçe hesabı yazarsanız çıkar arkadaşlar.
TikTok'ta burcintugce arkadaşlar. Ve şimdi biz giymeye eve çıktık. Ve biz giyindikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu an indik, böyle bekliyorum. Herkesin toplanmasını bekliyoruz. Bizim kaldığımız yer burası. Biz bu katta kalıyoruz. Aşağıda da yemek yeri arkadaşlar. Yani ev aslında, <laughs> yemek dağıtılmıyor. Bizler yapıyoruz yani. Buket'in annesi yapıyor. Öyle. Böyle giyindim. Şu an kişileri bekliyoruz değil mi Dilara? Buket'i de göstereyim. Buket de gelecek.
İki. Hı? Ne zaman gelecek?
Ha, ne yapalım? Ay şu tarafa bak deseydin ya ikiz.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, orada görüşürüz.
Niye karıştırıyoruz ki?
Arkadaşlar şu an ilk böyle yere geldik. Voleybol oynayacakmışız topla. Şöyle.
Hayır hayır. Az ver. Bu ben de buradayım.
Top oynarken çekmeye gerek var mı?
Bilmiyoruz çekebilir miyiz diye. Bakacağız.
Belki, bence çekemeyebiliriz. Göstermek istemezler arkadaşlar.
Evet. Gözükmek istemezler.
O yüzden denizde görüşürüz.
Bana bir gol atmaya çalışmış tane.
Yani deniz yolunda, deniz içinde. Arkadaşlar biz şu an geldik denize. İlk voleybol oynadık bayağı bir.
Evet.
Ben hep kurtarmaktan yandım arkadaşlar.
Buradan iniliyor.
Yaş kaymıyor. Sahile geldik ki, yani sahil diyorum, denize geldik.
Ay şuna bak.
Orada çok tatlıyım. Aşkım. Bakın.
Ay şimdi ne var?
Bu da yüzüm. Bu da yüzüm çok.
Böyle geldik. Arkadaşlar ve size birkaç tane deniz videoları katacağım arkadaşlar. Aslında ayrı video çekiyoruz, deniz videosu.
Ne tatlışım böyle ya. Çok tatlı.
Öyle arkadaşlar. O yüzden şu an dediğim gibi ayrı çekeceğim arkadaşlar. Ya Tuğçe'nin telefonuyla çekeceğim. Öyle katarım. Arkadaşlar ben şu an giyindim. Tabii ki de denize bununla girmeyeceğim. Resim çekileceğim.
Sen de.
Bu vlogumun devamı.
Fotoğraf.
Senden ayrı çekeceğiz. Biliyorum zaten.
Evet.
Evet arkadaşlar, Tuğçe sonra suda çekecek. Onun için ayrı video çekiyorum. Birkaç kesit buraya da katacağım. Siz de izlemiş olun. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu an ben eve gidiyorum. Üstümü giyinmedim. Şöyle havluyu sardım. Duşa gireceğiz. Evet, vloguma devam ettiriyorum.
Çok eğlendik bu arada.
Evet arkadaşlar, çok eğlendik bugün suda. Çok güzel oyunlar oynadık.
Oyun yüzmekten daha çok oynadık bu sefer.
Evet.
Ama daha eğlenceli oldu.
Evet. Böyle Tuğçe de videoları izliyor.
Ne?
<laughs> Dişim neden böyle olmuş anlamadım ben.
Dilara Burcu'na git.
Bakayım. Evet arkadaşlar, banyodan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben duşumu aldım. Yani dur, terliğimi giyiyorum. Önüm görmüyor. Tuğçe videodayım.
Geldim işte geldim tamam.
Evet arkadaşlar, Dilara'nın kolyesini buldum ama ucu yok. Açacağım yani, dolaşmış.
Ben de geleceğim.
Tuğçe de geliyor. Yüzüm burada nasıl parlıyor çünkü bakım bir şeyler sürdüm.
Arkadaşlar ben yine bu tişörtü giydim çünkü pislenmemişti.
Dur.
Giymek istedim ve çok sevdim. Rahat.
Cidden bir kere resimlik için giydim.
Bir de şimdi daha şu crop var ama.
Ha, tipime bakın. Ben böyle giyindim arkadaşlar. Böyle bir ev valizi.
Arkamı göster.
Şurası dam arkadaşlar herhalde. Dama hiç çıkmadım.
Ben de bir yandan deniz videosunu editliyorum arkadaşlar.
Bayağı da burada. 5 dakika şöyle bir tutsana, ben de altımı göstereyim. Oha, çok eğiliyorsun. Altım da böyle arkadaşlar.
Aslında o denizde giyiliyor.
Deniz şortu ama ben evde seviyorum.
Girer.
Denizde ben giymiyorum ki deniz şortu.
O yüzden bu içine giy.
Bikini mayo giyiyorum. Paryo giyiyorum. Bunu da ablam verdi giyin diye. Ben öyle günlük giyiyorum yani. Evin içinde.
Normalde denizde falan giyiyorlar denizden çıkınca.
Ya da bakkala böyle gidebilir mesela. Ne olacak Allah. Yukarıda çamaşırları hallettim arkadaşlar. Dilara yukarıda Esra'yla. Buket.
<laughs> Bu kedi çektim. Öyle arkadaşlar, şu an videoyu kapatayım çünkü burada misafirler var.
Arkadaşlar biz yemeğe oturduk. Şöyle göstereyim. Etli. Burçin de burada su içiyor. Böyle yemek yiyeceğiz.
Yemek yedikten sonra görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an biz yemeğimizi yedik. Okey oynayacağız. Ama okey kutusu burada değil. Öyle. Okey kutusu masanın altındaymış arkadaşlar. Okey kurun ve sonra görüşürüz.
Arkadaşlar biz her zamanki gibi yine 101 oynuyoruz. Dilara da karşıda ışık çok vuruyor. Öyle oynuyoruz. Kimin kazandığını sonra size söyleyeceğiz. Umarım biz kazanırız.
Alaç.
Burçin'le biz eşiz arkadaşlar. İkizler.
13 açılır mı? Ben sadece. Evet arkadaşlar, şu an yukarıya çıkıyorum. Okey bitti. Hiç ışık da yok. Hayır ya, yine karanlık var şöyle.
Benim için yeter.
<laughs> Okey, ben kazandım arkadaşlar. Tuğçe ile birlikte oynamıştım. 101 yani. Ne demiştim Dilara? Çoğunluğu ben kazanıyorum değil mi?
Şu tip çok güzel. Sarılı. Ne?
Yukarıya mı getirdiniz bir de aşağıdan?
Kedi yolladı. Sarı çok güzel. Bir şey ben kazandım ha onda. Neyi? Oynadığınız şey var ya.
Ben onu anlamadım. Böyle arkadaşlar yukarıya geldik işte. Ay ay, yerimizi süreceğiz. Oturuyoruz şu an. Öyle. Eğer bir şeyler yaparsanız kamerayı açarım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bizim vlogumuz buraya kadardı. Dilara şurada yatıyor. Belki biz de yatacak. Biz yer yatağında yatıyoruz biliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Benim ayıcım nerede? Ben de bunu uyuyorum arkadaşlar. Saat 1 zaten. Ben de video indiriyorum. Video paylaşacağım. Ama bir videomuz daha yayınlanmadı. Çok geç oluyor. Çok zor edil emek. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.